Efendim, Aso Ferda Kolejimizin Önce Namaz projesine destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Evet. İsim soyisim alabilir miyim acaba?
Ümran KÖSELİ.
Evet, Ümran Hanım, Kabe örtüsü kurada size çıktı. Ne düşünüyorsunuz?
Hocam çok mutluyum. Allah razı olsun. Yani çok ani bir kararla buraya geldik. Allah herkese nasip etsin.
Evet. Allah demek ki kısmet edecek. Daha önce Umre'ye veya hacca gitmiş miydiniz?
Hacca gitmiştim ama bu kadar şey daha çok sevindim. Yani en azından evimin bir köşesinde bunu saklayacağım sizlerin hatırası olarak.
Ömür boyu inşallah yanınızdan ayırmazsınız. Allah tekrar tekrar o kutsal mekanlara gitmeyi nasip eylesin inşallah.
Herkese nasip etsin hayırlısıyla.
Efendim çok teşekkür ediyoruz duygularınızı paylaştığınız.
Kolay gelsin, iyi günler diliyorum.